Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyim?
Adım Meryem Buse Gözde. 19 yaşındayım, 20 yaşıma gireceğim. Kilom 50. Kilomu da söyleyeyim de buradan. Kilom 50 yani tombiş falan çıkarsam onu bir söyleyeyim. Kilom 50.4.
Nerelisin Buse?
Kıbrıslıyım.
Kıbrıslısın.
Evet.
Neresinden?
Magusa.
Mağusa. Mağusa limanını bilirsin o zaman.
Yani.
Kıbrıslar nasıl konuşuyor?
Çok şiveli konuşuyorlar ama ben Kıbrıs'ta hiç yaşamadığım için şiveli konuşamıyorum ama bizimkiler çok şiveli konuşur.
Yok, ben de yaklaşık bir 5 yıl kadar orada kaldım, biliyorum hani. Başına gelmiş olan en garip olay nedir Buse?
Garip.
Evet.
Sevgilim iki tane yakın arkadaşımla beni aldattı.
Bir sevgilin
Yakın arkadaşımla, evet.
iki yakın arkadaşınla beraber mi aldı?
Evet.
Nasıl oldu?
Ayrı ayrı zamanlar.
Nasıl?
Aslında beni sevdiğinden çok emindim. O da beni çok seviyordu. Sonra şöyle bir olay yaşadık. Benim eski flörtüm doğum günüydü ve kötü ayrılmamıştık. Ben onun doğum gününü kutlamak istedim. Sonra o bana yanlış bir yaklaşımda bulundu ve ben de bunu gittim sevgilime söyledim. Sonra aramız biraz bozuldu. Sonra ben bir kızla arkadaş oldum. Kızın amacı da şöyleymiş. Benim sevgilimi görmüş ve benim bir yakın arkadaşıma demiş ki ben bu çocuktan çok hoşlandım, bu çocuğu kendime ayarlayacağım demiş. Arkadaşım da demiş ki onun sevgilisi var, sana bakmaz. O demiş ki ben bu kızla arkadaş olacağım, sonra bunları ayıracağım. Ki öyle de oldu, ayırdı bizi. Benim sevgilim de işte buna düştü. Sonra biz ayrıldık, konuşmadık. O beni bırakamadı, ben de onu bırakamadım. Böyle bir döngüye girdik 3 yıldır. Sonra yine hayatıma bir kız girdi 3 ay önce. Kursa geliyorlar, işte ben çok sıcakkanlı bir insanım. Bir de çok hemen böyle herkese samimi olan bir insanım. Kız benimle arkadaş oldu. Ben de dedim ay canım falan filan bu şeylere girdim. Sonra başladım işte canlı olan hikayemi anlatmaya falan. Kız da şey dedi ya nasıl bir şerefsizmiş, şöyleymiş, böyleymiş falan dedi. Sonra bir baktım biz çekim için köye gidiyoruz. Dönüşte işte birbirlerinin kucağına oturuyorlar.
Senin sevgilinin.
Evet.
Sana o cümleyi söyledi, ondan sonra öyle yaptı.
Evet.
Vallahi çok şerefsiz bir sevgilim varmış, açık ve net söyleyeyim. <laughs>
Ama lafa gelince bana çok değer veriyor kendisi, beni çok seviyor. Ama öyle değilmiş. Yani lafa gelince çok karakterli bir insan falan ama işte maalesef icraat yok. Geçen işte bir hafta önce falan araba kazası geçirdim. Ama sağlamım, burada oturuyorum gördüğünüz gibi ama beni aradı. Hiç beklemiyordum beni aramasını ve beni aradı. Ve şöyle bir şey var, benden gizli grup açmışlar. Arkamdan böyle kulisler falan.
Buse grubu mu? Grubun adı Buse grubu falan mı?
Hayır, grubun adı Grup Online. Grup Online değil mi? Aynen, Grup Online. Ekip Online, pardon. Sonra ben bunu hocadan öğrendim. Dedim ki benim arkamdan dedim grup mu kuruyorsunuz falan. Bayağı bir tartışma falan yaşadık. Sonra o beni kaza geçirdiğimde aradığında çok şaşırdım. Dedi ki iyi ki araba çarptı, Allah cezasını versin mi deseydim dedi.
Buse bence senin arkandan grubu kurmuşlar. Ondan sonra bence grup yapmışlar onlar. Bu senin eski sevgilileri ve araya geliyor.
Olabilir, mümkün. <laughs>
3 erkek 3 kız.
Öyle yani. Bir de arkadaşım da şöyle, ortaokuldan arkadaşım.
Anladım. Çok teşekkür ederim Buse. Kanka seni tanıyabilir miyiz?